Arkadaşlar Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Uzun, uzun süredir video çekmiyorum. Çekeceğim, çektirmiyorlar. Tabi virüsler oldu bu kaç. Abi abi. Oğlum seni. Seni yapalım mı? Daryl, Daryl, Daryl yapalım. Bak deli, deli deli oldu, deli daha fena oldu, deli deli oldu. Daha taşı oldu, deli deli oldu değil mi? Daha taşı oldu, deli, deli. Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? Beni delirttin beni oldu. Oldu mu? Delirttin beni, oldu mu? Hmm. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Bu şeytan modundan bana hiç karakter çıkmıyor. Bir şey söyleyeyim mi? Ben size söylüyorum değil mi? Bak. Bir bok çıkmıyor abi. Bir bok çıkmıyor. Arkadaşlar size çok kötü bir şey söyleyeceğim. Siz de üzüleceksiniz, ben de. Ama ben artık YouTube'u bırakmak istiyorum. Neden biliyor musunuz? Abone olan kişi yok, beğeni, yorum atan kişi yok, paylaşan yok. Belki bunları yaparsanız videoları bırakmam ama e, hiç kimse videolarımı beğenmiyor.
Sandstorm!
O yüzden yakında YouTube'u bırakıyorum.
No one drowns when I'm around.
Hesabımı da artık satıyorum. Satılık hesap diye vereceğim artık. Böyle olursa vereceğim ama arkadaşlar. Başka bir şey demiyorum. Ben size söyledim.
No one drowns when I'm around.
Kısa bir sürede on bin beğeni olalım lütfen ya. Çok istiyorum. on bin beğeni olursak bir tane de plaket gelirse belki yani videoları bırak. Abi abi abi. Ben size söyledim. Allah buraya. Daryl Dynamite. Daryl Daryl. Abi şu Dynamite çok güzel ya. İsmini unuttum. İsmi neydi ki bunun? Şey, Robot Dynamite miydi, öyle bir şeydi herhalde.
Time to make a splash.
Dynamite Play. Dynamite Play. Dynamite Play.
No one drowns when I'm around.
Anam böyle dükkanı yaşıyor. Ya abi çüş ya. doksan dokuz elması e, sekiz tane şeyi mi açacağız? sekiz tane şeytan hediyesi. doksan dokuz elmasa mı açıyoruz? Ben gider buradan hesabı fullerim ya Rabbim ya. La bu ne? Yeni mi geldi arkadaşlar bu ya? Yine Brawl Stars ne teklifler yapıyorsunuz Brawl Stars. Arkadaşlar gittim ben mal gibi hesabımı hatırlıyorsunuz. Ben bunu aldıydım sonra bir şey olmadıydı. Sinirden kendimi parçaladım. Videoyu kapattıydım. Öldürdüm kendimi, öldürdüm. Vura vura öldürdüm ben. Kaka Spike. Kaka Spike. Sakura Spike. Ama güzel ha. Benim kardeşim bana şey diyor. Abi bak kız Spike. Karakteri biliyor musunuz? Biliyorsunuz. Bak. Dü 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 dü. Bak kırk bir gelin. kırk bir kırk bir. Yeni gelen karakteri biliyor musun abi? Karakterin şekline bak ama bok gibi sevmiyorum. Arkadaşlar şey söyleyeyim. Ben bir şey fark ettim artık burada dörtüşen dört dörtlü dörtlü satıyor. Dörtlü dörtlü satıyor. Fazla dörtlü dörtlü. Aa bak bu ben bu karakteri aldığımda kocaman koca koca.
Gosh on point.
Arkadaşlar hiç şeytan hediyesinden kaze çıkartan oldu mu? Arkadaşlar benim kardeşimin hesabına bir videoda bir, bir hesapta bir şey çıkarttıydı var ya. Kardeşim beni vura vura öldürdü. Ne çıktı biliyor musunuz? Böyle o kadar yavaşladı ki ta evet, Bull'un kostümü geliyordu. Sonra birden şeytan şeyi tekrar geldi. Benim kardeşimde de Bull vardı. Bull'a bir baktı. Bull'un şeytan kostümü gelmedi. Kardeşim beni vura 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 öldürdü. Ağzımdan burnumdan kanlar akıyor.
Yapma Bismillahirrahmanirrahim. Alo Sema, asansörde kaldık baba. Arkadaşlar ben dün Arkadaşlar ben dün e, YouTube'u bırakıyorum diye e, video çektim. Aha bu doğru. YouTube'u bırakıyorum ve kanal kanalımı da satmıyorum. Sadece eski videolarımı izleyebileceksiniz. Yeni video da gelmeyecek. Çalan kanalımı mı çalıyor? Ne yaparsa yapsın. Belki bir hafta sonra kanalı ben de bırakırım. Yani diğer YouTuber'lar gibi her YouTuber'a abone olup beğeni atıyorsunuz da benim de onlardan farkım var. Abi ya ben Edgar oynayacağım.
I could do this if I wanted to.
Canım sıkılıyor. Bak arkadaşlar şimdi Edgar oldum ya, bakın hayvan gibi karakterler gelecek. Sadece izleyin. Da da bu da da bu da du du da ba da du ba du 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 ba du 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 ba du. Onunu satıyorum. Odamda Amber var, Amber. Ben de şu eski modu oynayayım.
Leave me alone.
Gel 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 gel. Abi abi saygılar abi. Abi hiper şarjım olsaydı onun ağzına tıkar. Yatakta zıplıyor. Senin ananı babanı karını kızını oğlanı dedeni senin ne yapacağım?
I could do this if I wanted to.
Senin ananı babanı karını kızını oğlanı dedeni. Arkadaşlar bu gerçekten olacak mı ya? Hı, İzleyeceğim ben ya. Anne izleyeceğim ben.
You are blessed with a hundred angelic drops and Blessed Buster.
And also cursed with one hundred demonic drops and infernal fang.
Arkadaşlar bence en güzeli, ben bir şey söyleyeyim mi?
And diarrhea.
The Angels and Demons event is back.
Şeytan moduydu.
But to earn those rewards, you must play every day.
Bence en güzel şeytan modu.
This time, the Angels and Demons event is divided in two parts.
Melek modunu ben pek sevemedim.
The Angels event starts today, and the Demons event starts in late August.
If you want to get one hundred angelic drops and the free Blessed Buster skin, follow these steps. Play the event for twelve days, collect all your daily win drops, get the free drops from the shop, complete the special quests, and play the contest.
I got nothing.
Good event.
The only way to not get those a hundred drops is if you legitimately lose every single contest or if you don't play every day. No grass touching.
In August, you can get one hundred demonic drops with new demonic skins, power-ups, and Infernal Fang as the last reward if you manage to collect all one hundred drops.
You can get all angel skins from Angelic Drops like Dark Angel Edgar and all.
Ya Brawl, Brawl Pass.
Into the oddity shop, drop some money for a musty old book. Turns out the book that they took wasn't too good. At least if you're not into demonic possession.
Arkadaşlar şeytan modunu sevmedim. Yok ne şeytan modu. Onun ismi. Ya neydi onun ismi ya? He, melek modunu sevmedim diyorum. Ama yani seviyorum ama böyle karakterleri sevmiyorum. Şeytanınki daha güzel, bakar mısınız? Arkadaşlar bakın, benim günlük hayalim. Benim hayalim bu, hayalim. Bunun hiper şarjı var ya, bir güçlüdür. Ana burada yolun sonuna geliyor. Ana bakın. Benim kardeşimin hesabında bu var.
Don't you call me
Kardeşimin hesabını. Arkadaşlar kardeşimin hesabını gizliye aldıydım. Gizliden çıkmayı da bilmiyor. Beni vura vura öldürücü dedim. İlk en sonunda annem geldi. Arkadaşlar bu arada memleketteyim. Niye bu kadar ses geliyor diye soruyor. Soruyor. Ama sorarsanız da bana ne ben? Arkadaşlar bu arada virüs kalktı. Video çekerken artık virüs gelip de rahatsız olmayacaksınız. Telefonumun virüsüne bakmıyorsunuz. Bakıyoruz. Virüs gelmiş bakıyoruz. Hemen şuradan bakıyoruz. Hemen şuradan şöyle. Say. Say. Abi öldüm abi. Abi vura vura öldürdü çocuğu yeter. Baba.
Mortis. Gelin bana bulun. Mortis. Mortis seni. Fatih geldi, Mortin geldi. Mortin, Fatih, Mortin, Fatih. Fatih, Mortis, Fatih, Mortis. Fatih, Mortis, Fatih, Mortis, Mortislerden kaçtı.
I bring you the gift of darkness.
Fatih, Mortis, Fatih, Mor. Ne oldu lan? Moruk. Seni yaparım moruk. Ne oldu lan moruk? Arkadaşlar bizim ev çok sesli. Hadi ben de.
I've got a short fuse.
Arkadaşlar ben bence videoyu bitiriyorum.